Zehra? Zehra neredesin? Zehra? Neredesin Zehra? Neredesin? Nasıl açtı? Anahtar. Ah Zehra ah. Gittin mi yoksa?
Günaydın, kalkmışsınız.
Günaydın abi. Zehra'yı gördün mü?
Sabah ben gelirken yürüyüşe gidiyordu. Şömineyi yakayım dedim. Ömer uyansın öyle dedi.
Tabii. Ben uyanıp gitmesine engel olurum diye. Tamam abi. Siz şömineyi yakıp kahvaltıyı hazırlayın. Biz geleceğiz.
Tamam Ömer Bey.
Orman gittikçe sıklaşıyor. Ana yol bu tarafta olamaz ki. Her yer birbirine benziyor zaten. Ay, şahane. Bir bu eksikti. Kaderimde ormanda kaybolmak da varmış. Yani resmen bela çeken mıknatıs gibiyim.
Yoksa bunlar o köpekler mi? Allah'ım sen koru. Of! Sen miydin?
Evet benim. Sen kim bekliyordun?
Köpekleri.
E tamam ben gideyim onlar gelsin.
Hiç şaka kaldıracak halim yok.
Bu iki oldu ama.
Evet, iki oldu. Ya böyle sessiz yaklaşılır mı? Ödümü koparıyorsun.
Nasıl gelecektim? Davul ve zurnayla mı? Sen burada ne yaptığını sanıyorsun?
Sence?
İnsan ormanın derinliklerinde ne yapar? Odun mu topluyor? Hı? Ha pardon unutmuşum. Akşam konağa gidecektin değil mi?
Evet. Ama nasıl olduysa gecenin bir köründe anahtar olduğu yerden çıkmış ve birinin cebine girmiş.
Bu anı düşündüğüm için olabilir mi acaba? Ne o? Nereye gideceğini bilmiyor musun?
Evet, bilmiyorum ama bulurum. Ne tarafa gitsem? Şu tarafa... Yok. Bu tarafa gitmeyeyim.
Gerçekten söyleyeceğimi mi sanıyorsun?
Tamam, söyleme. Ben de şansım bu taraftan denerim.
Zehra! Zehra!
Ay, yapma şunu. Sen numara yapmıyorsun. Ya kırıldıysa?
Hayır sanmıyorum.
Tamam da ne yapacağız şimdi? Ne yapmamız lazım?
Tamam dur sakin ol.
Olur ama ormandayız farkındaysan. Yok, burada duramayız. Gitmemiz lazım. Hadi tutun bana gidelim. Evde ne yapacağımıza bakarız. Hadi.
Dur. Şu taraftan gideceğiz.